Merhaba arkadaşlar. Ben Timur. Bugün bana bir tane arkadaş geleceksin. Biliyorsunuz onun adı Om Nom.
Yum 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 yum.
Ben onun için dondurma yapacağım.
Yuhu, yuhu, yuhu.
Hazır mısınız? Burada farklı farklı dondurma var. Bu vanilya, bu portakallı, bu çilekli, bu da çikolatalı, bu da sakızlı, bu da fıstıklı. İki tane farklı dondurma yapabilirim. Külahlı ve çabuklu. Om Nom, sen hangisini istiyorsun? Bu mu? Tabii ki yaparım. Buyurun. Ben de kendime yapacağım.
Annem bak bu tatlı. Çok güzel. Ta- haydi tadına bak. Ben bir tane daha yapacağım. Ben em, portakallı ve vanilyalı ve krema koydum bu dondurma için ve o senin için. Ben ve Ominyan dondurma çok seviyoruz. Siz dondurma seviyor musunuz? Bye bye.